Tevfik Urgancıoğlu ile birlikteyim. Bugün çok ilginç bir gösterisi var. İnteraktif seyircilerle iç içe bir şey çıkaracak.
Evet.
Bu bir oyun şov gibi bir şey ama nedir? Merak ediyorum. Şimdi kendisinden bir dinleyelim bakalım, soralım.
Şöyle oyun show, game show İngilizce, Türkçe oyun show oluyor doğal olarak.
Hı.
Böyle bir sürü oyunlarım var, zarflarım var. Ben seçiyorum, getiriyorum.
Zarflar var. Bir adamla ilişkiler, seyirci kazığı, turnike, kelime bulmaca, tombala falan filan benimle ilgili.
Bir adamla ilişkiler. Bu benimle ilgili sorular ama bunlar bazıları. Benim 50'ye yakın oyunum var.
Ha.
Seyircilerle değişe değişe oynuyorum. Bir de benim gösterinin en büyük özelliği içeriğinin sürekli değişmesi.
Hı. O zaman her gün farklı bir şey seyredilebilir.
Yani tabii tabii aynı 7 defa gelen var, 6 defa gelen var.
Evet.
Çünkü tekrar aynı gösteri farklı insanlara geliyor ama bir de sorular da değişiyor.
Hı.
Benim özellikle yapmak istediğim, çünkü burada interaktif ilerlediği için konsept seyirciyle gidiyor.
Hı.
Benim oradan anlattığım bir ilişkilere dair bir konu yok ya da bir bilgi yok.
Yok.
Eğleniyoruz, gülüyoruz.
Tabii karşılıklı herkes bir şey, bir fikir veriyor.
Sorular hazırlıyorum. Aynen herkes ortaya atıyor.
Oradan bir şeyler çıkıyor doğaçlama. Bir tekrarı yok bu gösterinin.
Aynen öyle. Yok, asla tekrar yok.
Ne kadar güzel.
Dediğim gibi soruların da tekrarı yok.
Aha.
Yani tabii şöyle şehir dışı gittiğimde benzer olabilir ama şimdi İstanbul'a gelen Bodrum'a da <laughs> gelmez diye düşündüğüm için.
<laughs>
Yoksa aynı mekana tekrar tekrar gelirseniz de farklı yani sorular. Öyle bir eğlenceli kısmı var.
Aa, çok güzel bir şey.
Evet.
Birazcık seni tanıyalım Tevfik. Nasıl başladın?
Tamam.
Öncelikle İzmirlisin. Ben de İzmirliyim.
Evet hemşeriyiz.
Hemşeri çıktık bu arada.
Evet. İzmirliyim. 44 yaşındayım.
Evet.
Bayağı 20...
Bekarım, evlenmek istiyorum.
<laughs> Bekarım ama evlenmek kısmet olursa artık ona bir şeyim yok yani öyle bir beyanım yok.
<laughs> Onun gibi oldu. <laughs> Hadi Allah iyiliğini vermesin. Ha,
Ben normal oyunculukla başladım bu işe. Müjdat Gezen Sanat Merkezi'nde tiyatro eğitimi aldım.
süper.
Daha sonra işte televizyonda diziler, tiyatro vesaire devam etti. Stand-up gösteri yapıyordum daha önce de.
Hı hı.
Bu stand-up gösterisi değil ama stand-up gösterilerim de var.
Evet.
Daha sonra işte oyunculuktan sonra işte pandemi girdi. En son tiyatro oyunu yapıyordum. Kadın ve Adam diye. Benim kendi yazdığım bir oyunum vardı.
Hı hı.
Onu oynadım. Yine ilişkilerle ilgili.
Yine ilişkilerle ilgili.
Bu arada hani onun altını çizeyim. Bu bütün konsept ilişkiler. Yani gece yaptığım gösterideki sorular hepsi ilişkilerle alakalı.
Anladım.
Hayata dair de var ama kadın erkek ilişkisi.
Kadın erkek ilişkisi.
Yani tabii ki farklı tercihli <laughs> insanları da olabilir. Onları da kapsayan ilişkilerle ilgili diyebiliriz.
<laughs> İlişkilerle ilgili. Harika.
Pandemiden sonra biraz oyunculuğa ara verdim diyeyim.
Hı hı.
Sahne gösterilerine başladım. Bu gösterinin zaten Instagram canlı yayını başladı. Aslında pandemide ben canlı yayın yapmaya başladım formatı.
Öyle mi? Ha,
Format işte canlı şeyler pandemi bitince sahneye taşıdım. Aynı zamanda yazıyorum, metin yazarlığım var. 2 tane kitap yazdım. Şimdi yeni bir kitabım çıktı, Aşk, Bir Adam Bir Aşk diye.
evet.
O da ilişkilerle ilgili ama o daha romantik bir aşk hikayesi gidiyor.
Harika.
Onda yine 15 gün oldu çıkalı.
Oo, vay canına, ne güzel.
Evet.
Tebrik ediyorum. Genç yaşta bir sürü şeyler.
Teşekkür ederim.
Harika.
Sağ olun, işte elimden geldiğince bir şeyler yapmaya çalışıyorum.
Ne güzel bir şey. Bugün tanışmak ancak kısmet oldu.
Evet, evet. Bu arada bunu kalacaksınız değil mi?
Heyecanla bekliyorum. Tabii tabii tabii.
Tamam.
Biraz görsel de vereceğim arkadaşlara.
Tamam.
Arkadaşlar İstmarin AVM'deyim. Sevgili Metin Zakoğlu'nun çok güzel bir kafe tiyatr var burada biliyorsunuz. Güzel bir sahne.
Şahane. Gerçekten.
Bayağı kalabalık bir kadroyu ağırlayabilecek, seyirciyi ağırlayabilecek kapasitede. İçeceklerinizi alıp masalara oturuyorsunuz böyle. İsterseniz sandalye dizin artık İçinizden ne gelmişse oyunları da misafir ediyor sevgili Metin Zakoğlu. Kendisi Bodrum'da bugün, sevgilerimizi gönderiyoruz.
Aynen. Ona çok onun desteği ayrı bu gösteride bu arada.
Evet, çok. Çok kişileri kapı açtı.
20
Bir dönem ücretsiz sahnesini verdi biliyorum ben arkadaşlar.
Evet, aynen o zaten çok destekli. Benim kendi adıma da 20 küsur gösteride buradayız.
Çok.
Hani en başından beri 3. 4. oyundan beri ben buradayım zaten. Bu 87. gösteri olacak.
Harika. Ya ne güzel.
20 küsur da buradayım. Kendisine ayrıca teşekkür ediyorum.
Harika.
Bir de şunu söyleyeyim. Hani gelecek olanlar şunu soruyor. Çift mi gelmek zorundayız diye.
Aha. Yok öyle bir şey yani.
Öyle bir şey yok. Tek de gelebilirsiniz.
Evet, evet.
Arkadaş grubuyla gelen eğlenenler var.
İnsanın kendisiyle ilişkisi bile olabilir.
Tabii ki.
Söze girer burada, sohbet başlatabilir değil mi?
Tabii.
Oyunun yönü bir bakarsın kişiye doğru gitmiş olur.
Aynen. Tamamen öyle.
Çiftten kişiye gider. Yani o an gelişmeye bağlı.
Evet.
Doğaçlama oyunu. Arkadaşlar gerçekten çok keyifli. Mutlaka gelip deneyimlemelisiniz diyorum.
Evet, ben de isterim elhamdülillah.
Sevgili Tevfik Urgancıoğlu, tebrik ediyorum. Yolun açık olsun, alkışların bol olsun. Ben kafanı daha fazla dağıtmak istemiyorum. Çünkü oyuna çok az kaldı. Seyirciler dışarıda bekliyor şu anda. Yolun açık olsun.
Teşekkür ederim.
Bol alkışların olsun inşallah.
Sağ olun. Geldiğiniz için teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere.
Ben de görüşmek üzere.
Sonraki seferde yine başka bir oyunda görüşmek üzere diyeyim.
Tabii ki.
Biraz sonra görseller sizlerle olacak. Hoşçakalın.
Yazdığına göre öylesin. Bir alkış alalım. Kadın erkek ilişkilerinin oyunlar eşliğinde konuşulduğu Bir Adamla İlişkiler programına hoş geldiniz. Geçmek ister misin gönül bazam? DQ dipçikleşme zamanı pıtırcığım. Bir bak inceliyor. Kırbaç mı der? Ya bu arada kimse anlamadı. Ben dahil. Bir hanımefendi söyledi ve herkes sonra güldü. D de neydi? Cümcükleşmek ister misin gönül bazam? Başlanma sebebi güzelmiş. Bekarlar bayıldı. Çıldırdılar. Ne eğlenceli gösteri değil mi? Bir şey demiyorum. Yani bir tarak diyorum, gülüyor herkes. Ne eğlenceli ya. İşim çok kolay.